Have mercy, mercy on my heart. You keep tearing me apart.
Selam dostlar, bugün sizlerle YouTube'da nasıl gelişebileceğini söyleyeceğim. Tam altı adım gençler. Bu adımları uygularsanız altını birden YouTube'da çok gelişirsiniz. Şimdi gençler, adımlara geçmeden önce kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz daha çok video gelir. Gençler, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli gençler. Çünkü hepsini tek tek okuyup kendimi geliştirmeye çalışıyorum gençler. Yorum, yorum yazmayı unutmayın kesinlikle. Şimdi adımlara geçelim gençler. Hadi. Birinci adım, etiketler. Eğer videonuzun çok izlenmesini istiyorsanız kesinlikle etiketleri özel adlar var. Mesela Minecraft çektiniz. Ünlü Minecraft çeken YouTuber'lar, yani Minecraft oynayan YouTuber'lar var. Minecraft, e, Minecraft evi gibi böyle büyük YouTuber'ların ismini etiketinize koyarsanız ya bir şansla yükselirsiniz ve Minecraft'la ilgili şeyleri koymanız lazım. Mesela ben e, Minecraft'ta Bedwars çektim. Bedwars'la alakalı tüm şeyi koydum. Artı bir de YouTuber'ların çektiği Bedwars videoların başlıklarını tek tek koydum gençler. Benim e, şey bir tane uygulamam var. Dördüncü adımda anlatacağım. Onunla e, onun bir özelliği var. Etiketleri görebiliyorsunuz diğer YouTuber'ların etiketlerini gençler. Unutmayın, etiketler çok önemli. E- eğer etiketler düzgün olursa çok yükselirsiniz gençler. Şimdi diğer adıma geçelim. İkinci adım. İki, kesinlikle açıklama kısmını çok güzel yapmanız lazım. Kendinizi tanıtacak şekilde yapmanız lazım. Ben mesela kendimi tanıtacak şekilde açıklama kısmını yaptım. Çünkü bir video mesela YouTube'da nasıl para kazanır diye tıkladığınızda ilk gelende başlık yazıyor. Altında da bir açıklama yazıyor. Yani bu, bu videoyla alakalı açıklama, biraz da kendisiyle alakalı e, açıklamalar falan yazıyor gençler. Ben direkt kendimi e, açıklama yaptım. Onun üstünde de videoyla alakalı açıklamalar yapıyorum gençler. Böyle yaparsanız e, YouTube sizi bir tık yükseltebilir gençler açıklama sayesinde. Şimdi diğer üçüncü şeye geçelim. Adıma. Üçüncü adım. Üçüncü adımda başlıkla alakalı. Başlığınız güzel olmalı gençler. Mesela Minecraft Bedwars çektiniz. Bedwars üzerinden gidiyorum gençler. Bedwars çektiniz. Kesinlikle başlığınızda Bedwars yazmayı da unutmayın. Çünkü ben mesela cenabet takım yanına Bedwars yazdım gençler. Mesela birisi girdim Minecraft Bedwars, Bedwars yazdığımı elinde sonunda o videonuz da çıkar.
Kesinlikle başlığa e, yaptığınız videoyla alakalı şeyler yazın. Şimdi dördüncü adıma geçelim hemen. Dördüncü adım. Dördüncü acı e, söyleyemedim lan. Dördüncü adım. Dördüncü adım birazcık diğerlerine göre e, isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız ama ben tavsiye ediyorum dördüncü adımı. Dördüncü adımda gençler izlenme satın alabilirsiniz veya abone satın alabilirsiniz. Bazı siteler var, böyle abonelikler satıyorlar gençler. Oradan da yüklü miktarda para vererek alırsınız. Mesela bin izlenme kaçtı? O, e, yirmi T L. Mesela sadece on diye bir site var. Bir sürü böyle siteler var. Hepsini açıklama kısmında var gençler. Böyle şeylerin e, abone sattıklarım, izlenme satıyorlar gençler. Hepsinin açıklama kısmında var. üç tane site var. Bir tanesini sadece söyledim, sadece on. Ondan da e, alabilirsin. Ben sadece sadece ondan aldım da bu kanal almadım. Benim bir e, bundan bir önceki kanalıma almıştım. Kaçtı o? E, dört, dört bin izlenme almıştım. on T L'ydi o zaman, zam geldi şimdi. Zormuş lan konuşmak. Zam geldi gençler. O yüzden biraz pahalandı. Paranız varsa alırsınız. Bir de e, bir eklenti var. Google Chrome eklentisi. Video bir şey bir şey. Bu arada ismini ekrana koyarım gençler. Simgesini koyarım. Bunu kesinlikle yüklemeyi unutmayın. Bu sizin videonuzun ve diğer videoların tüm video, yani YouTube'daki tüm videoların istatistiklerini gösteriyor gençler. Çok önemli. Bunu kullanırsanız sizin için çok yararınız dokunur. Hem etiketler şeyleri vardır böyle, e, nasıl desem puanları vardır. O puanlar yan tarafta şey var. Video bilmem bir şey skalası var. Orada puan yükseldikçe videonuzun şeysi de yükseliyor. E, etkileşim yük-, yükseliyor gençler. Kesinlikle bunu da indirmeyi unutmayın. Bu bir eklentidir Google Chrome. Diğerlerinde var mı bilmiyorum ama şimdi ben sadece Google Chrome kullandığım için, e, onu da kullanıyorum gençler. Açıklama kısmında var. Onda linki. Şimdi beşinci adıma geçelim. beşinci adım. beşinci adım da çok önemli gençler. Hatta, e, birinci adımla beşinci adım çok önemli gençler. Beşinci adım ya sizin gibi, mesela siz yüz abonesiniz, ben şu an iki yüz aboneyim. yüz abonelik birisiyle video çekerseniz, yani nasıl desem, e, onunla bir kitlesiyle sizin kitleniz birleşir gençler ve çok büyük bir yüz yüz daha iki yüz eder mesela gençler.
Kesinlikle sizin gibi veya sizden biraz fazla, çok değil. Çok fazla oldum zaten size cevap vermez gençler. Çünkü denedim. Çok denedim. Eski kanalımda ben bin aboneyken on beş bin abonelik kanala mesaj attım, gel video çekelim diye gelmezler. Söyleyeyim baştan. Sizden biraz daha abonesi ve izlenmesi fazla olursa kitlenizi birleştirip ikiniz de yararlanabilirsiniz. Kesinlikle unutmayın, bu beşinci adım çok önemli. Şimdi altıncı adıma geçelim. iki, bir adımdayız gençler. altıncı adım da çok önemli. birinci, beşinci ve altıncı adımlar çok önemli gençler. Her gün video atın. Eğer her gün video, e, her gün demeyelim, en az haftada üç video gençler. Eğer haftada üç video atmazsanız izlenmezsiniz. Ben mesela iki gün video atmadım. İstatistiklerim hemen düştü. Direkt düştü. Çünkü biz büyük bir YouTuber değiliz. Her gün başkası gelmiyor. Sadece bizim kitlemiz bizi e, izlediği için bazen bir iki başka e, Facebook'tan falan paylaşmayı da unutmayın. Facebook'ta falan çok önemli gençler. O, oradan bir iki izleyici geliyor gençler. O kadar. Diğer türlü kendi kitlemiz e, izlediği için sürekli video atmayı da unutmayın. En az haftada üç video en az. Ben günlük e, atmaya çalışıyorum. Bazen saatleri çok e, şey oluyor gençler. İşim oluyor, bir şey oluyor. Mesela iki gün boyunca videolar biraz çok geç geldi. Çünkü e, yeni ehliyet alacağım için okula gittim. Diplomamı falan aldım gençler. Şey, sağlık raporu falan derken iki gün boyunca muameleyle uğraştım. Ama sonunda bitti. Ee, dediğim gibi her gün video atmayı da unutmayın. En az haftada üç video gençler. Ve videolarınızı Facebook gibi, Instagram gibi, Twitter gibi, ben kesinlikle Twitter ve Facebook'ta paylaşıyorum. Instagram'da da paylaşırsanız sevinir şey olur yani, yükselirsiniz. Ben sadece Twitter ve şeyde paylaşıyorum, Facebook'ta paylaşıyorum. Kesinlikle Facebook sayfalarında paylaşmayı unutmayın. Oradan da bayağı bir kitle gelir gençler. Her neyse gençler, eğer bu adımları uygularsanız kesinlikle yükselir gençler. Yani gelişirsiniz kanal olarak. Ben de bunları yapıyorum. Her gün yapıyorum. Yani her gün yeni video çektiğim için sadece dördüncü adım dışında diğerlerinin hepsini yapıyorum gençler. Kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenin. Beğendiyseniz beğenin. Bu çok güzel cümle oldu ya. Lan var ya. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Kesinlikle şu iyi butona da basmayı unutmayın. Oradan da diğer çok güzel, muhteşem, harika videolarıma da gidebilirsiniz gençler. Ve bay bay.
Şukarsan şukar keres pala mande tu meres Tik da la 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 şukarsan kiriaka Şukarsan şukar keres pala mande tu meres Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey na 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 mer mamo pa la la hey mamo da chumi da mi ke usta hey na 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 mer mamo pa la la hey mamo da chumi da mi ke usta.